Abi Ferdi Zeyrek mi Cengiz Ergün mü?
Gerekeni sandıkta yapacağız başkanım.
Yalnız ben muhtar adayım, sıkıntı oldu gibi geldi.
Doğru.
Ne diyor bu ya?
Neden Ferdi Zeyrek?
Öteki ya. Suyun toru 50 lira, 50 50.
Bu masayı ben yönetiyorum. Bu neden çürüyor diye bir sorarsın.
Kafanda bir aday var mı?
Olmaz mı ya?
Kim o?
Ulan ne yapacaksın kim olduğuna?
Atatürk ben Atatürkçü mü bak?
Neden Ferdi Zeyrek?
Valla bir değişiklik olsun.
Ayrıca yeni bir enerji gerekiyor Manisa'ya.
En büyük Ferdi Zeyrek.
Valla biraz sürpriz olmasın.
Oy kullanamıyor musun? Neden?
İsim gelmemiş.
Cengiz Ergün.
Neden Cengiz Ergün?
MHP'li olduğum için.
Şu anda utanıyorum. AK Parti'den adayımız yok.
Belediyecilik işinin AK Parti'nin daha iyi yaptığını düşünüyorum kendim. Ee, ama Ferdi Zeyrek'in de çok kültürlü, çok eğitimli bir insan olduğunu düşünüyorum.
Lambayı görmediğim yere basmazdım ama bu sefer Ferdi Zeyrek ve Tahsin Akdeniz diyorum.